Yani sadece bu olsa neyse ama şimdi kocaman da bir yol var burada. Ama şimdi ne kadar büyük yani, şöyle falan.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu ağaçta seksene yakın halka var. Ki bir kısmı da büyük bir kısmını sayamadık yani silindiği için. Ee, çam reçinesi sardığı için say- sayamadık.
Biraz daha isterseniz hani şeye kadar götüreyim, köşeye dönelim, ondan sonra dönelim.
Yani ortalama bu ağaç yüz yaşında bir ağaç. Aklıma birden belim geldi.
Genişliğini ölçmüşüz.
Orada tereddütümle şeydim.
Kimi yerde on, kimi yerde on beş metre.
Koş.
Niye açmışlar şunu? Herhalde büyük ihtimalle oradan bir yağmurda mağmurda çıkaramadılar kamyona mamyona. Şuradan açtılar.
Ne yapıyorum?
Kim daha şey, yaşlı? Ağaç mı ağaç mı? Gördüm ya.
Sadece diyor ki suni güzellik. Yani gerçek hep her yer ekme biçme yani. Hani böyle bir masal şehrini kondurmuş.
Uludağ'da e, bin beş yüze yakın endemik tür. E, bunların da otuz ikisi dünyada sadece Uludağ'a özgü. E, birkaç sene önce yapılan teleferik projesiyle birlikte Uludağ'da yapılaşma artmış. Dolayısıyla da bu yapılaşmanın altyapı sorunları ortaya çıkmıştır. Bilgimiz dahilinde e, haberimiz vardı bundan. E, Bursa'dan başlayıp Kadıyayla, Kirazlı Yayla'dan e, Bursa Ticaret Sanayi Odası tesislerine e, burada sınırlı kalmayıp e, orman içinden kestirmeden yaklaşık dört kilometre uzunluğunda on on beş metre genişliğinde e, ağaçlar kesilerek yeni bir yol açılmış. Halbuki e, bu Bursa Ticaret Sanayi Odası tesislerinin hemen yanı başından geçen Uludağ Karayolu'nun paralelinde Sarıalan bölgesine, oradan da oteller bölgesine ulaştırılabilirdi. Fakat e, maliyet ve rant düşünülerek yine Uludağ ormanları katledilmiş, kıyılmış. Buradaki bir köknar ağacı Bursa'daki yetmiş iki kişinin bir günlük oksijenini sağlar. E, Bursa, Uludağ eteklerindeki e, kayın ormanlarının bir kayın ağacı on metre suyu tutabilir.
Ve Uludağ bir milli parktır. Milli park olarak kalmalıdır ve e, bütün yetkililere sesleniyoruz. Uludağ'da milli park kanunları uygulanmalıdır. E, bu yol e, Milli Park'la görüşmelerimize bir e, B T S O tesisine kadar yapılan bizim bilgimiz dahilindeydi. Bu sonradan plana koyulan bir şey. E, ve e, Milli Park'ta da görüştüğümüzde bu yolun doğal ortamına bırakılacağı, gerekirse yangın yolu, yangın söndürme yolu olarak kullanılacağı şeklindeydi ve foto kapanlar, e, kapanlarla bu yolun kapatılacağı söylendi. Fakat şu anda e, Teferrüç bölgesinden e, yüksek araçlarla rahatlıkla bu yol kullanılarak Sarıalan Milli Parklar sınırına girebilirsiniz ve Milli Park ormanları ve ormanlık yapı tehlike altında, yangın riski e, ve vesaire tehlike altında. Yine aynı mantıkla yapılacağını düşünüyoruz. Yani yine Uludağ Karayolu'na çıkılmayacak ve yine orman içinden e, köknar ağaçları kesilerek, yok edilerek e, o bölgeye çıkaracaklardır maliyet açısından. dört kilometre daha kesilecek büyük ihtimalle. E, gerçi teleferik projesinde e, Kurbağakaya'ya gidilen yerde açılmıştı e, direkt altından bir yol on iki metre genişliğinde. Fakat orayı da kullanacaklarını zannetmiyorum çünkü e, elektrik aksamı geçiyor ve teleferik direkleri var. Büyük ihtimalle yeni bir yol açılacak. Biz bununla ilgili milli parklara dilekçemizi vereceğiz. E, bugün e, projelerini isteyeceğiz. Tekrar nereye kadar doğalgaz uzatılacak? Buna gerek, e, göre de adımlarımızı atacağız. Gerekirse kanuni yollara başvuracağız. Buruz bu B T S O'ya doğalgazı ulaştıracağız. iki kilometre daha e, kesmek zorundayız. Biz de dedik ki Uludağ'da e, propan tüpleriyle ısınma olacağına ve kanalizasyonda atık suları da derelere vereceğine biz iki kilometre ormanın kesilmesine ses çıkarmayız. Doğaya bırakılacaksa dedik. Yani bu hat geçtikten sonra ve doğaya bırakılacaksa doğa zaten gördüğünüz gibi az önce kendini tamir ediyor. Onun için biz B T S O'ya kadar olan kısma milli parklarla şey yaptık. E, karşılıklı görüş alışverişiyle e, anlaştık. Fakat e, bu yol daha sonra bir proje değişikliği mi oldu bilemiyorum. Başta bir projede mi vardı bize söylenmedi. Bu yol yeni açılıyor Sarıalan'da.